Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, Zeka Oyunları köşemize hoş geldiniz. Bu haftaki oyunumuz Futoşiki adlı bir oyun. Futoşiki eşit değildir. Yani eşitsizlik anlamına gelen bir yine Japon e, kökenli bir oyun. Şimdi hemen oyunun kurallarına geçmek istiyorum. Futoşiki. Oyunun kuralları sevgili arkadaşlar dört çarpı dört, beş çarpı beş veya altı çarpı altı bu şekilde gidiyor. yedi çarpı yedi, sekiz çarpı sekiz, dokuz çarpı dokuza kadar gidiyor. Bloklardan oluşuyor. Her satır ve sütunda yine birden n'ye kadar, yani dört çarpı dört ise birden dörde kadar, yedi çarpı yedi ise birden yediye kadar olan rakamlar sadece bir kez yer alacak şekilde diyagrama yerleşmesi gerekiyor. Bununla birlikte sevgili arkadaşlar iki hücre arasında bulunan büyüktür ve küçüktür işaretleri o iki hücre arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Bunlar sizin için, oyunu oynayan için birer ipucu niteliğini taşıyor. Arkadaşlar Futoşiki oyununda dikkat edilmesi gereken en önemli şey e, sayıların, rakamların birden e, artık kaçlık bir diyagram verilmişse birden neye kadar diyelim, e, sadece birer kez yazılması, sudoku mantığı gibi, ama sudoku'dan daha fazla dikkat edilmesi gereken bir oyun. Ve bir de buradaki ipuçları var. Bu ipuçlarına dikkat edilmesi gerekiyor. Hemen bir tane bir örnekle başlayalım. Şimdi burada e, hangi mantığa göre dizeceğiz? Önce ipuçlarını bir kontrol edelim. Bakın şurası bizim için önemli bir ipucu. Yani nedir? Şudur. Şimdi bakın buradaki hücre bu hücredeki sayıdan, rakamdan büyük olacak. Bu bundan büyük olacak. Bu da bundan büyük olacak. Yani dört tane rakam kullanacağım için e, sırasıyla gitmesi gerekiyor. Eğer ben buraya üç yazarsam buraya iki ya da bir yazmak zorundayım. bir yazamam çünkü bir hangi rakamdan, verilen rakamlardan hangisinden daha büyük yok. iki yazarsam bura bir, e bir yine açıkta kaldı. O yüzden buraya dört, buraya üç, buraya iki ve buraya bir yazmak zorundayım. Şimdi burada satırlara dikkat edeceğiz, bu satıra. Şimdi dört ve bir kaldı. bir buraya yazamam. Neden? Çünkü bir alt, sat, alt hücredeki sayıdan büyük olmak zorunda. O zaman buraya dört yazabilirim. E, dört, bir, dört buraya ne gelecek? Haliyle bir gelmesi gerekiyor. Şimdi bir kullandım, dördü kullandım. E, ne kaldı geriye? Buraya ya iki yazılacak ya üç yazılması gerekiyor. Ama bekleteceğim şimdilik. Çünkü e, garanti değil, net değil. O yüzden beklememiz gerekiyor. Şimdi bakalım. E, bu satırda dört var. Bu satırda dört var. O zaman buraya bir yazamayacağım için ve şimdi şurası önemli. Bakın tekrar söylüyorum. Bu satırda dört kullandık. Burada dört kullandık. O yüzden buraya dört gelemez. Ya üç ya iki ya bir gelecek. Şimdi buraya üç geldiğini farz edelim. Ya da iki geldiğini farz, farz edelim. Buraya bir gelemez. Çünkü bir bu satırda kullanıldı. Dolayısıyla buraya üç gelmesi gerekir. Yani üç birden büyük, yine bir buraya gelemez. E dört de gelemeyeceği için buraya üç ve buraya iki gelmek zorunda. E şimdi geriye ne kaldı? bir ve dört kaldı. E dördü burada kullandık mı? Kullandık. Buraya bir geldi. Buraya dört. dört, iki, bir. E buraya ne gelecek? üç. Şunu söyleyeyim. Yani satırlarda, sütunlarda yazılırken rakamlar bir sıralama haline değil. Yani soldan sağa, üst, üstten aşağı ya da sağdan sola, büyükten küçüğe, küçükten büyüğe, büyüğe şeklinde yazılması gerekmiyor. Sadece iki hücre arasındaki büyüklük küçüklük ilişkisi varsa buna dikkat edilmesi gerekiyor. Yine bu satıra bakıyoruz. bir, üç, dört var. E geriye ne kaldı? iki. Şimdi gelelim şuraya. üçü buraya kullanamam. üçü buraya kullanmak kullanamam. Çünkü üç burada zaten kullanılmış. Buraya ikiyi kullanamam. ikiyi buraya kullandım ve buraya bir kullanmak zorundayım. Buraya da dört ve üç geldi. Gördüğünüz üzere oyunumuzu tamamlamış oluyoruz. Bir başka oyunla devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar burada e, yine belli ipuçları var. Bununla birlikte bir de bir de üç ve iki verilmiş, rakamları verilmiş. üç ve iki rakam verilmiş. Şimdi burada e, tabii ilki kolaydı. Yine her oyunda olduğu gibi kolay, basit, yani basit, e, orta düzeyde zor ve çok zor şeklinde bu oyunda kendi içerisinde e, seviyeleri var. Diyagramdaki satır ve sütundaki hücre sayısı arttıkça tabii olayın e, işin rengi biraz daha zorlaşıyor. Tabii verilen ipuçları da önemli. İpucu ne kadar az verilmişse o kadar daha zor oluyor. Şimdi burası üç. Bu, önce bu satırdan başlamamız gerektiğini düşünüyorum. Burada üç var. E, geriye ne kaldı? bir, dört, iki kaldı. bir, iki, dört kaldı. iki buraya gelemez. Neden? Çünkü bu satırda kullanılmış. Bu sütunda iki ya buraya ya buraya gelmek zorunda.
Şimdi buraya iki ve buraya iki yazdık. Aklımızda bulunsun diye. Şimdi geriye ne kalacak? bir ve dört kaldı değil mi? Şimdi iki buraya gelirse buraya dört gelmesi lazım. Çünkü bir ikiden büyük değildir. O zaman şöyle eşleştirme yapalım. ikiye dört olabilir veya bire iki olabilir. Bu şekilde bir eşleştirme yapalım. Şimdi tabii net olanları yazmamız gerekiyor. Net olanları yazmamız, yaz, yazmazsak eğer olası bir ilerleyen çözümde yanlış çıkarsa tekrar nerede yanlış yaptığımızı, hata yaptığımızı anlamak zor olabilir veya geri dönüşte tekrar e, silmek sıkıntı olabilir. O yüzden net olanları yazmak zorundayız diyelim. Şimdi biz önce iki ve birden başlayalım. Diyelim ki burası bire iki oldu. bire iki. O zaman buraya ne kalır? dört kalır. Şimdi dört, iki. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın şurası da önemli. Burada öyle iki hücre verilmiş ki bu iki hücredeki sayı buradaki sayıdan mutlak surette büyük olmak zorunda. E şimdi dört, iki var. E buraya bir gelemez. Buraya ne gelmek zorunda? üç gelmek zorunda. Çünkü dördü kullandık. Şuradan biraz daha belirgin olsun. dört buraya geldi. Buraya üç kullanalım diyelim. Diyelim ki üç olsun. E şimdi buraya üç kullandığıma göre buraya dört gelemez. Ya iki ya bir gelir. O sonraki mesele. E buraya gelecek olan diğer sayı da dörttür. Şimdi bakın burada ne kullandık? bir kullandım. iki kullandım buraya. Buraya dört, buraya üç, buraya dört. Bunlar net değil. Buraya ne geleceği? iki ya da bir. Şu an e, oraya müdahale etmeyeceğim. Şuradan devam edelim. Şimdi buraya dört, üç bu satırda kullandım. Burada ne olması lazım? Sağdaki bu hücredeki sayı bu hücredeki sayıdan büyük olması gerekir. E buraya sadece iki kalıyor. iki buraya kullanırsam buraya bir gelmek zorunda. E ama biri burada kullanmıştım. O zaman ne oldu? Bu ikiye bir tercihim çöktü. ikiye bir tercih çöktü. Bu gitti. Bu yüzden bunları şöyle eğer siz isterseniz kurşun kalemle kurşun kalem kullanıp yazabilirsiniz. Tekrar silebilirsiniz. dörde iki garantileşti. Şimdi dörde iki. Buraya bir geldi. Şimdi buraya dört, buraya iki. Bunu kullandık. Şimdi buradan bakalım. Şimdi buraya dört, buraya iki kullandığıma göre buraya dört kullanamam tekrardan.
iki de kullanamam. E ne kullanmam gerekir? Buraya üç kullanmam gerekir. Niye bir kullanamıyorum? Onu söyleyeyim. Çünkü buradaki buraya bir yazarsam bundan büyük olmak zorunda. Dolayısıyla buraya dört kullanamam satırdan dolayı, iki kullanamam sütundan dolayı, bir kullanamam büyük küçük ilişkisinden dolayı buraya kesinlikle üç kullanacağım. Ve buraya da haliyle dört kullanamayacağım için, iki kullanamayacağım için buraya bir kullanmak zorundayım. Bu satırda bir, iki kullandım, dört ve üç kaldı değil mi? Buraya üç kullanamam çünkü büyük küçüktür ilişkisi var. O zaman buraya dört ve buraya üç kullanmak zorundayım. Şimdi üç, dört, iki olmaz. Pardon, bir olmaz. bir çünkü bir büyük küçük ilişkisinden üstteki alttakinden büyük olması lazım. O zaman buraya iki kullanıyorum. dört, iki, bir ve üç kaldı. Yine buraya üç gelmez. Buraya bir gelecek. Buraya üç. Bak bundan sonrası zaten bu ipuçlarını hallettiğiniz zaman bundan sonrası sudoku mantığında olduğu gibi e, satır ve sütunlara gelebilecek eksik olan rakamları bulmaya çalışmanız gerekiyor. Mesela bir, üç, iki kullanılmış. Ne kaldı geriye? dört kaldı. bir, dört, üç kullanılmış. Ne kaldı? iki kaldı. iki, üç, dört kullanılmış. Ne kaldı? bir kaldı. bir, iki, üç ne kaldı? dört kaldı. Bu şekilde bu bulmacamızı da tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir seviye daha ilerisine bir bakalım. Bu bulmacaya bir bakalım. bir, beş, beş çarpı beşlik bir e, diyagram. Şimdi bulmacanın zorluğuna göre tabii daha biraz daha uzun sürecektir e, yapacağınız şeyler. Ve biraz da e, eğer şansınız yaver giderse ilk e, olası denediğiniz rakam eğer doğru rakamsa bundan sonrası daha kolay olacaktır. E, tabii e, denememiz gerekiyor. Netleştirene kadar denememiz gerekiyor. Şimdi şuradan başlayacağız. Bakın burası önemli. üç ipucunu vermiş. üç üçten üç küçüktür diyor. E neyden küçüktür? Ya dörtten ya beşten küçüktür olacak. E buradaki rakam da soldakinden küçük olacağı için buraya dört garanti ve buraya beş garanti diyoruz. Bakın dört veya beş garanti. Şimdi gelelim şuraya. Şuradaki ipucuna. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir, iki, üç. üç hücre arasında bir ilişki var. Yani en fazla, en az üç rakam kullanacağım ve bu üç rakam da birbirinden büyük olacak. Şimdi ben buraya dört kullanamam. Aynı e, sütunda dört kullanılmış olmaz. Ya beş gelecek ya da üç gelecek. iki gelemez. Çünkü iki birden büyüktür. E bir neyden büyük? Burası boş kaldı. Olmadı. O zaman buraya beş ya da üç kullanmak zorundayım.
Şimdi ben buraya ha buraya beş kullanırsam ne olur? beş kullanırsam e o zaman buraya dört, üç şeklinde kullanabilirim. Ama tabii diğerlerine de etkileyecek. Şimdi düşünelim. Ya bir e, tahminde bulunalım. Diyelim ki üç kullandık. üç de kullanabilirdim. üç kullandım. Buraya mutlaka iki ve buraya mutlaka bir kullanmak durumundayım. Şimdi bundan sonra bakın beş, iki, bir kullandım. Ne kaldı geriye? dört ve üç kaldı. Değil mi? dört ve üç. Şimdi buraya ya dört veya üç kullanacağım. Geri kalan dört veya üçü de buraya kullanmak zorundayım. Şimdi dolayısıyla dört ve üç bunlardan bir tanesini kullanacağım. Yine aynı şekilde bakın burada bir üçlü ilişki var. Buraya dört kullanırsam buraya üç, iki, üç, bir ya da iki, bir şeklinde gelebilir. Eğer üç kullanırsam mutlaka ikiye bir gelmek zorundadır. Şimdi buraya dört, e, buraya üç kullanma deneyim, e, yani denememiz gerekiyor. Veya buraya üç, buraya dört kullanmam lazım. Buraya dört kullanırsam, buraya dört kullanır isem buraya beş kullanamam zaten. dördün kendisini kullanamam. üçü de kullanamam. E geriye ne kaldı? ikiye bir kaldı. Şimdi biz şöyle yapalım. Buraya yine dört kullanalım. Buraya üç kullanalım. Şimdi buradan itibaren e, ya iki ya bir olacak burası. Ya ikiye bir olacak veya üçe bir, üçe iki de olabilir diye e, düşünelim. Şimdi nereden gidebiliriz? dördü kullandık. Şimdi üçü buraya kullanamam. Buraya kullanamam. Pardon, üçü buraya kullanamam. Buraya kullanamam. E zaten burada var, boşluk yok. E, ya buraya kullanmam lazım ya üçü buraya kullanmam gerekiyor. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. E, şimdi üç, üç, üç burada kullanılmış. Geriye üç bu ikisinden biri. Yani üçü eğer dördü ben buraya kullanırsam ve üçü buraya kullanacak olursam burada üç ya buraya ya buraya gelecek ya da buraya ya buraya gelecek bu satırda da. Çünkü bu e, sütunlarda, bu hücrelerde kullanılmış oluyor. Şöyle yapalım. Deneyelim. Denemekten e, deneyerek gidelim arkadaşlar. İsterseniz hala deneyelim. Buraya üç kullanalım ve buraya iki kullanalım. Şimdi dört, üç, iki oldu. iki, üç. E, iki buraya kullandığıma göre buraya ne kullanmam gerekecek? bir kullanmam gerekecek. Çünkü üçten küçük olması lazım bu. Burası. Şimdi buraya bir kullandık. dört, üç kaldı. ikiye beş kaldı. Yani burada iki veya beş kullanmam gerekecek.
Şimdi burada iki kullandığım için burada iki kullanamam. Ne kullanabilirim? Buraya bir kullanmam lazım ve buraya da iki kullanmam gerekiyor. Ee, iki kullanmam gerekiyor. Şimdi devam edecek olursak ee, başka nereden devam edebiliriz? bir, üç, iki, dört ve beş kalıyor. Şimdi burada bir ipucu daha var. Bu ipucuna değerlendirelim. Şimdi burada dört ve beş kullanabilirim. Buraya dört kullanırsam buraya beş kullanmak zorundayım. Buraya, buraya beş kullanırsam buraya dört kullanmak zorundayım. Dolayısıyla bir mutlaka mutlak surette bir buraya gelmek zorunda. Bir de buraya geldi. Şimdi bir burada var, burada var, burada var, burada var. E nerede yok? Bir, bir burada yok. Bir burada yok. Bir buraya yazdık. E dolayısıyla şimdi e, bir, üç, dört geriye ne kaldı? iki ve beş kaldı. iki buraya gelemeyeceği için ikiyi buraya yazdım. beşi buraya yazdım. Sorunsuz devam ediyor. Sorunsuz devam ediyor. dört, üç, iki, bir. beş buraya gelecek. Ee, yine tam emin değilim. Nerede hata çıkarsa tekrar başa döneceğiz. Bakalım. Şimdi bir hata çıkmadı. Yine şöyle bir bakalım. Ee, beş burada kullanıldı. Burada kullanıldı. Şimdi bir, iki, üç var. dört veya beş kaldı. beş buraya gelirse dört buraya gelmek zorunda. Şimdi beşi buraya alırsam, bakın beş, dört buraya alırsam geriye iki ve üç kaldı. üçü buraya kullandım. ikiyi buraya kullandım. O zaman üçü buraya kullandım. ikiyi buraya kullandım ki zaten e, buraya mutlak surette buraya beş gelemez. Çünkü bu satırda beş var. O yüzden buraya dört gelecek. Buraya beş gelecek. Deneme aşamasındayız hala. Buraya iki olduğu için üç gelecek. Ve buraya iki gelecek. Şimdi bir, iki, üç, beş buraya dört geldi. Bakıyoruz dört kullanmadık. Tamam, buraya beş ve buraya da dört geldi. O zaman ilk başa dönecek olursak arkadaşlar yaptığımız işlem doğru. Şuraya dördümüzü yazalım. Buradan en baştan buradan başlamıştık. dört. Buraya üç, buraya iki yazdık. Dolayısıyla buraya üç gelecek. Garantileri daha büyük rakamla yazmaya başladım. Buraya dört, üç gelecek dedik. Şimdi dedik ki burası iki olamaz. Buraya bir gelecek dedik. Buraya bir ve buraya da artık iki garanti olduğunu söyledik. bir, iki söyledik bunu. Ee, bununla birlikte bir, iki dedik. Ee, ha şuradan başlamıştı asıl iş. üç burası, burası iki ve burası bir olacak demiştik. Şimdi bir, iki, üç. Buradan böyle geldik. Buraya geldik. Burada iki olduğu için burası bir olacak. Garanti dedik. bir garanti. Sonrasında ee, bir burada var. Burada var. bir ya burada olacak veya diğer bir burada olması gerekiyor diye söylemiştik. Şimdi bir, iki, üç. üç burada var, burada var. Burada var. Şimdi üç bu sütunda var, bu sütunda var, burada var, burada var. üç o zaman şurada olacak garanti. Bu da garantileşti. Bunu da yazdık. Ee, şöyle bir tekrar kontrol edelim. üçler bitti. Birlere bak, birlere ya da ikilere bir bakalım. iki burada, iki burada, iki burada, iki. E, bu satırda iki sütunda iki yok. Ya burada ya burada olacak diye söylemiştik zaten. Nitekim e, yaptığımız işlem garanti olduğu için bunları yazarak devam edebiliriz. beş, dört tekrar yazıyorum hepsini. Buraya beş ve haliyle buraya dört gelecek. dört, üç, iki, bir, beş, bir ve dört. İşte sevgili arkadaşlar, bu şekilde oyunumuzu tamamlamış olduk. Ee, tavsiye niteliğidir. Mutlaka ipuçlarını çok dikkatli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Ee, ille satır veya sütunda büyükten küçüğe doğru bütün hücreler sağdan sola, soldan sağa, aşağıdan yukarıya veya yukarıdan aşağı e, sıralama olması gerekmiyor. Sadece iki hücre arasında büyük küçüktür işaretine göre bir işlem yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere sudoku gibi ama sudoku'ndan daha fazla dikkat edilmesi gereken bir şey. Ee, arkadaşlar takipte kalın. Bir sonraki haftamızda yeni bir e, zeka oyunlarıyla tekrar karşınıza çıkacağız. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın.